Baskına geldim.
Abi hoş geldin, şeref verdin.
<laughs> İyi abi günaydın.
Nasılsın abi? Gel abi.
Dur şunu bir park edeyim. Çalışıyor işte adam ne güzel.
Abi geldim. Genel, genel itibariyle böyle.
Namusuyla çalışıyor.
üç beş tane sıfırımızda izliyorsunuz, sonra Adana'ya kötülüyorsunuz. Öyle değil abi.
Abi işte sosyal medyada onları görüyorlar.
Evet. Evet.
Anladın mı?
Sonra diyorlar bak.
Adam diyor ki hepsi aynı. Abi öyle bir şey yok. Aha adam.
Abi yok, niye hapsetsinler? Adam diyor sen dikkat et, gasp etmesinler. Adana öyle değil baba, Adana öyle değil. Ne yazmışlar abi bak hele.
Dur bakıyorum. Arkadaşlar burada olmaz öyle şeyler.
Adana'ya güvenle gelip gezebilirsiniz.
Yani kenar, kenar mahalleler var.
Korkmayın.
Kenar mahallede evet başınıza her türlü iş gelir. Ama ya bildiğiniz yerlerde sıkıntı olmaz. Çarşı, merkezi yerler. Kenar mahallede gasp ederler ama.
Adam diyor ki bu arada sevmez ezelsen vermez hiç yerine kaldı. Yarım kilo peynir.
Tamam. Küçük tepsi hazır mı? Telefonu ver. Hazır mı küçük tepsi? Hemen bir çay abime yapıştıralım.
Hacı ben kahvaltıya geldim.
Hemen servis kahvaltı. Geç otur baba sen. Hemen ilgileniyorum. İçeri serin, klimanın karşısına da geçebilirsin.
Buradan abi
Sen bayağı terlemişsin.
He geçin.
poşet
Karşıda poşet var ya, faturaların poşeti. Tamam baba, buyur otur baba sen. Tamam baba. Buyur abi, aleykümselam abi.
Bu arada fiyata zam geliyor gençler.
Var var abi. Abi bizde zam yok abi. Bu ortadan isteyen müşterilerimiz için öyle.
Ha pardon. <laughs> Zam yokmuş. Pardon pardon yanlış haber.
Bak fiyat burada. üç yüz elli abi.
Ya üç yüz yazıyor.
Tamam abi.
Ben mi yanlış görüyorum? üç yüz.
Efendim paket servislerinde üç yüz elli gel al öde.
Ha üç yüz elli elli lira fark alıyorsun.
Alo.
Anladım. İyi abi fena değil bence.
Efendim. Seni dinliyorum abi, sen değil. Gel al öde.
Şunu atayım da peçeteyi. Yandım lan.
Sen al götür. Paket servislerinde.
Tamamen buraya habersiz geldim bu arada. Ortamın temizliğini görüyorsunuz. Tamamen habersiz geldim.
İçeriği de mutfağı da çekebilirsin. Rahat ol abi. Bizde müşteriden gizli saklı hiçbir şeyimiz yok. Siz de bizim aramızda gizli saklı hiçbir şey yok. Bak gir direkt mutfağa çek abi.
Helal olsun.
Hiç ocakları çek.
İyi hadi giriyorum bak.
Tek başına gez dükkanı.
Afiyet olsun. Karne ne aldın hacı? Ne aldın? Hayırlı uğurlu olsun. Bura mutfak bölümü arkadaşlar. Şu an pişiyor. Şu yeni pişenden alırım ben herhalde. Şu güzel duruyor bak.
Aynen abi.
Gerçi hepsi aşağı yukarı aynı da. Şöyle göstereyim mutfağı tam olarak. Tamamen spontane ha. Hiçbir şekilde haber vermedim. Baskına geldik. <laughs> Şöyle geniş açıyla da alayım burayı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hacı o ne o pişen? Kıymalı mı o? Şu.
Bu kıymalı abi. Bu kıymalı, bunlar peynirli.
Tamam. Şundan şundan bir halim çıktı mı ya? Olur mu?
Tabii abi hemen.
Adamsın. Selam söyle. Kameraya.
Selamünaleyküm.
<laughs> İsim ne hocam?
Muhammed Enes.
Muhammed maşallah kardeşim benim. Allah güç kuvvet versin.
Nerede abi?
Bu şu an canlı yayın. Bunu e, YouTube falan diğer platformlara atacağım. Ben bir su alayım ya.
Tabii tabii abi.
Kapağı açman lazım ama <laughs> hep o sıkıntı yaşıyorum. Bir elim doluyor sürekli. Hacı yeni tepsi geliyormuş. Ben oradan alayım.
Evet baba. Tabii ki de sana ondan verelim nasıl istersen. Abine pakete gönder hemen.
Valla mutfağı gezdik.
Var mı sıkıntı?
Yok abi eline sağlık. Tertemiz.
Afiyet bal şeker olsun.
Bana bundan da biraz e, ayarlasın.
Tamam baba.
Bu abimin mi hazır?
Evet bu da abi.
Arkadaşlar bir esnaf işini severek düzgün yaptığında böyle oluyor.
Vallahi işimizi seviyoruz, müşterilerimizi seviyoruz.
Geçen İbo Osman'da şeye de girdim.
Hep ayrı.
Ne onun adı? Sen izlemişsindir de videoyu. Adını unuttum. Sarının yeri.
He aynen aynen.
Adam direkt gir dedi mutfağı çek dedi. Girdim abi tertemiz.
Onlar da işini sevip yapıyor ya.
Tabi tabi adamlar gerçekten temiz.
Ben gidiyorum, lezzeti de var adamın.
Yok yok gerçekten temizdi yani. Asıl bunu konsepte dönüştürmeyi düşünüyorum.
Olur.
İş...
Bizden başta imalata götürürüm seni.
<laughs> Gider miyiz buradan?
İmalata direkt.
Harbi mi?
Ayıp ediyor ya.
Eline koluna sağlık ustam.
Bizim gizli saklı hiçbir şeyimiz yok baba. Eee beş yüz lira Q R alalım senden alalım. Zaten börek yok gönder.
Garanti Q R'le ödemeyi biliyor musun?
Sabah
Öyle değil mi?
Gel bundan alacağız.
Ne abi?
beş yüz elli şey beş yüz çek abi de.
Eline koluna sağlık.
Ayağına sağlık baba.
Baba iki çay, bir su, bir de bir buçuk börek.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada yorumlarda siz de mesela kötü gördüğünüz, beğenmediğiniz şeyleri yazabilirsiniz.
Bu adam neyini beğenecekler ya?
Değil mi? Bir konuş abi kameraya.
Harbi on numara adamsın.
<laughs>
Benim için on numarasın dayı.
Geldi. Sağ ol, Allah razı olsun.
Yıllardır yanındayım biliyorsun.
Allah razı olsun biliyorum abi.
Selametle.
O da esnaf abimiz bak. Hep müşterilerle aynı gibi olmuşuz.
Allah işi rast getirsin abi. Ya reis zaten sen işini düzgün yaptın mı müşteri gelir. Müşteri seni bulur.
Abi abi öyle.
Abi çık hele.
Bir dakika. Aynen neyi var?
Arkadaşlar beğenmediğiniz şeyleri yoruma yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bura objektif bir alan.
Hakikaten de öyleyiz. Eksiğimiz hatamız varsa hele.
Bak bu arada domatesin mesela çürüğünü çağrını bile adam ayıklıyor.
Abi niye verek müşteriye? Gerek yok mu?
Ya bu kebapçılarda ezme salata yiyemez olduk.
Vallahi ben de yemiyorum. Çok güzel bir şey değindin.
Abi bozuk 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 domates gönderiyor.
Çok güzel.
Yusuf hadi kolay gelsin.
Baba makinede çekiyorlar sabahtan.
Artık he aynen.
Akşama kadar.
Dayım vermedi.
Vallahi canım ezme salata çekti mi kardeşlere gidiyorum artık. Adamlar on numara yapıyor onu.
Taze taze.
He?
Artık oraya gidiyorum yani.
Bir de daima tabak yapmış abi.
Hangi dayım?
Bak tek kişilik
Şurada.
Tamam.
oturuyor. Ailen mi bu da?
Evet baba.
Bu ne be?
Ateşten döner değil mi? Bunlar da güzel yapıyor.
Ha çıkmış benimki.
Bu da abinin servisini açın, klimanın karşısını açın.
Ben bir dilim alayım da önden. Acımdan öldüm ya.
Hemen baba vereceğim.
Çok iyi her şey. Bak yorumlar hep güzel geliyor.
Afiyet olsun. İyi sağ olsunlar.
Abi esnaf güler yüzlü, işini düzgün yaptığı zaman anladın mı? Bu zaten izleyiciye yansıyor.
Amcanın karışık varmış.
O bana mı?
Bu sana. Böyle küçük bir dilim bu.
Oo <laughs> torpilli.
Küçük bir dilim.
<laughs> Küçük bir dilim.
Afiyet olsun dayı.
<laughs> Bir porsiyon. <laughs> Çok sıcak ha.
Yeni çıktı baba.
Ağzım yandı valla.
Ya sen alışkınsın baba. Afiyet olsun.
Piton gibi çiğnemeden yuttum. <laughs>
Afiyet olsun. Kim gibi?
Piton gibi. Piton yılanı var ya.
Piton değil, piton değil. Çiğnemeden yutan bir Erkan abimiz var artık. Piton da geçti.
Ee, <laughs> o da o da Adanalı. O videoları ben bakıyorum. Fake mi gerçek mi ayırt edemiyorum ya.
Ya ben de ayırt edemiyorum ya. Adam yapıyor ama abi.
Ya bak şu var. Kamerada biz de kadrajda oynama yaparsan her şeyi yaparsın.
Allah Allah.
Mesela
Tamam.
Dört tane. Dört peynir.
adam onu YouTube geri çıkarıp kameradan silip yutma şeyi yapabilir.
Allah Allah.
Dört peynir ver.
Tabii tabii.
Abinin, o ikisi abinin ver.
O benim mi?
Evet, sen otur karşıya baba.
Hızlısın reis ya. Ben bir de çay alayım başkan.
Senden geliyor.
Şu su da benim de. Dur şunu nasıl alırız? Alamadık.
Abi sen git gönderir, sen git gönderir.
Tamam. Yusuf abi müziği kapatabilir miyiz ya? Telif yemeyek. İki dakikaya biter.
Tamam. Dışarıdaki abi bir üçünü verin sen abi. Yarım kilo kıymalı parasını al.
Son geldiğimde kıymalının içini eleştirmiştim. Şöyle göstereyim. Öncekine göre bayağı bir fark var. İç harcında değişikliğe gidilmiş. Nasıl gençler? Beğendiniz mi? Eyvallah, hoş geldin. Kıymalının ciddi lezzeti değişmiş arkadaşlar. Şu an baya baya güzel. Şurada da bir parça peynir vardı. Şunu da katık, israf olmaz.
Buradan Atatürk Parkı'na geçebiliriz bu arada. Yazarsanız. Sabahları yaşlılar orada spor yapıyor. <laughs> Pilates falan yapıyorlar. Bu arada Y F böreği iyi ayarlıyor gerçekten. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşak oluyor genelde. Tadı, lezzeti ve iç malzemesi de bayağı güzel. Ya bu fiyata bu malı nasıl satıyor ben bilmiyorum. Zarar yazıyor mudur sence?
Yok abi.
<laughs> Yazmıyor mu?
Aynen.
Yani bana göre verilen parayı en fazla hak eden yemeklerden biri olabilir. Ve kıymalı bayağı güzelleşmiş. Bir önceki geldiğimde de aslında kötü değildi. Sadece iç harcının biraz az olmasını eleştirmiştim. Adam onu da dikkate almış, yani düzenleme yapmış. La zaten buradan yiyoruz. Geçen bizim kere gideyek oldum. Burayı aradım. Dedim abi tepsi börek hazırlayın. Buradan aldım, oraya gittim. Kaç kiloydu? Üç buçuk kilo falan geliyordu. Kalabalıktı ev. O zaman ne kadar öyle? sekiz yüz elli mi? Öyle bir şey verdik herhalde. Aşağı yukarı bin lira ya da sekiz yüz elli bandı bir şey vermiştik. Kahvaltı ettin mi sen?
Evet abi.
Var mı?
Evet.
Kameramana da ikramda bulunuyoruz. <laughs> Oğlum adamın işçisini çalıştırıyoruz. Masaların şu köşeleri elips olduğu için şeyi tutmuyor, tutacağım. Ondan dolayı mecbur kaldık.
Kameramana para veriyor mu?
Yok abi.
Tip box var mı burada? Tip box. Yok mu? O zaman elden vereceğiz.
He.
Cümleten günaydın arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu arada bu yayın kaydını kaçıranlar için YouTube'a atacağız bunu. Detaylı şekilde, şeysiz, kesintisiz. YouTube'da da takip etmeyi unutmayın. Ya YouTube tarafına ne yapayım ne yapayım dedim. Böyle full versiyon e, çekimleri atabiliriz diye düşündüm. Valla Yusuf abi tek bıraktık, işçiyi aldık. <laughs> Şey değil mi?
O tek başına da halleder abi.
Tatilde mi geliyorum buraya yardıma?
Aynen, ben normalde okuldayım. Tatillerde boş olduğum zamanlar buradayım.
Vallahi hacı meslek çok kıymetli.
Aynen, ben de zaten meslek için. Hem abime yardım hem de meslek öğrenmek için.
Abin mi sen?
Aynen abi.
Hiç benzemiyorsun ya.
En küçükleriyim.
Allah bağışlasın.
Sağ ol abi.
Hacı valla kendi dükkanın oldu mu çalış.
Aynen.
Yoksa el kapısı zaten çalıştırır. Millette öyle bir şey var. Adam kendi dükkanında çalışmıyor. Kendi için çalışmıyor. Başkası için koşturuyor.
Yani biz de o için imkanımız varsa çalışalım diye.
Şu an bu arada burada bütün masalar dolu arkadaşlar. Şu an doldu yani. Fullendi bütün masalar.
İki tane erkek var.
Önce kaşar, sonra kıymalı yenir. Yakışma. Valla kıymalı çok iyiydi. Bayağı değiştir, değişikliğe gitmişler. Bayağı da güzel olmuş. Peynirli daha önce yediğimden biliyorum. Önce kıymalı yedim o yüzden.
Yusuf abiye bir sorak bakayım, bu peynir hangi peynirmiş? Güzel tadı. Bu arada böyle bir porsiyon seksen değil mi?
Aynen abi, bir porsiyon seksen.
Porsiyon böyle bu şekil. Kaç dilim geliyor ki?
Aynen.
altı mı?
Porsiyonu değişiyor ya, iki yüz elli gram.
Ha, ortalama iki yüz elli gram.
Böreğin büyük di- aynen büyük dilim küçük dilim olduğuna göre değişiyor.
Ha.
yedi dilim, sekiz dilim, altı dilim.
Ya ortalama altı ya da sekiz arası.
Aynen.
Bir dilimde ortalama şöyle.
Aynen abi.
Oğlum tadımlık değil, kahvaltıya geldik lan. <laughs> Millet şey sanıyor, yazıyor tadımlık alsana diye, niye o kadar yiyor? Oğlum kahvaltı diyoruz. Yok, kullandıkları yağ güzel.
Kesmez asla.
Hmm.
Hiç rahatsız da etmez, kesmez de.
Telefondan yayın durdurarak chat'i okusan daha iyi olmaz mı? Paket gitmez. Doğru diyorsun da. Geçen bir şey lazım etti. Uğraştım uğraştım yayın ayarlayamadık. O yüzden gitsin internet alırız. Bir de zaten bir on dakikalığına. Yani yorumu şuradan okuyacağız. Sonra tripoda geçeceğiz geri. Allah sıcak sıcak ter bastı. <laughs> Finito.
Hızlı hızlı yedim ki Yusuf abi tek kalmasın. Bir tane adam var. <laughs> Dur hacı, onu ben alayım.
Buyur abi.
Eyvallah. Şu yakın çekim isteyenler için. Hacım eline koluna sağlık. Niye tarzını? Reis eline koluna sağlık.
Afiyet bal şeker olsun abim benim.
Hacı bana bir çay daha verir misin bana?
Tabii tabii.
Sana zahmet.
Dayı, ilk gelen abi ver.
Yalnız beyler bura sabahları acayip yoğun oluyor. Ben daha önce geldiğimde sabah altıydı. Bu sekiz gibi, yedi sekiz gibi bayağı bir yoğun buralar.
Değil mi abi?
Adam durmuyor ya. Çatır çatır. Bak az önce bak ben yemeğe oturduğumda şu tepsi yeni gelmişti. Tepsi bitmiş. Şimdi şu tepsi yeni gelmiş.
Abi pazar kahvaltıların olmazsa olmazı.
Maşallah maşallah dayı. Allah daha çok iş güç versin.
Ayağınıza sağlık abi.
Bir buçuk kilo abi gönder dayı. Hazır abi.
Şunu şuraya katayım da bir dakika. Ödemeyi yapak.
Abim ne?
Hemen abi.
Buyur abi.
Kat kat oraya kat hacım.
Peynir kıyma. Peynir. Tamam tamam.
Hacı. Şişt, şişt. Karne değilsin. Oğlum karne değilsin.
Abi estağfurullah.
Oğlum manyak mısın? Karne değilsin. Yusuf abi ben borcum ne kadar?
Ne borcu abi? Afiyet olsun.
Yok olur mu?
Yok yok abi.
Ya al al olur mu?
Yok abi afiyet olsun.
Ya alsana.
Ya yok. Onu kaldırın abi. O abimin. Bu da bir buçuk kilo abimin. iki yüz. Abi başka?
Hacı.
Yok. Benimki iki kilo.
Yusuf Bey alır mısın?
İki kiloydu arkadaşınki Yusuf Bey.
Afiyet olsun abi. Ben şu. İki kilo mu oldu?
Arkadaşınki iki kilo. Yok iki kilo. Abi sen iki kilo parası aldın. Altı.
Yok. Bir buçuk kilo aldım ben. dört yüz elli aldım abi.
Yok. Altı yüz verdi ya.
Of, Adana yalnız sabah sıcak başlıyor arkadaşlar.
Adam kendim mi yaptı? Allah Allah.
Sıcak hava sabahtan başlıyor burada bak. Güneşe bak abi.
Bir buçuk kilo verdim abi. Bir kilo peynir, yarım kilo kıyma, şimdi ne katayım?
Sanırsın ki cehennem.
Ben sana altı yüz lira verdim.
Klimada bile terletiyor bura.
Tamam. O elliyi de geri ver abi bana.
Şimdi hesabını düzenle. Şimdi abime yarım kilo daha peynir ver.
Ne, ne nasıl olacak abi? Yarım kilo daha peynir.
Bir buçuk kilo peynir, yarım kilo kıyma.
Tamam.
Tamam mı abi?
Tamam. Yarım kilo daha peynir vereceğiz diye.
He abime yarım kilo daha.
Hadi peynirli getir.
Çevreye oranına baktım da doksan sekizde Adana'dan çıktım.
Çatal.
Daha da kötü olmuş. Hacım bu internet dizilerinden oldu ya. Yani daha önceden bu kadar değildi, evet haklısın.
Öyle değil mi?
Ya bu internet dizileri Adana insanını çok kötü etkiledi. İnsanlar kötüyü örnek aldı hep. İyi örnek almadı.
Abimle bir buçuk kiloyu yok abimin.
O abi iki yüz elli, o abim iki.
üç yüz elli gram kıymalı, yüz elli gram.
Kıymalısını verdim, peynirlisini katacağım şimdi.
Tamam abi.
Bir buçuk kilo.
Şurada da tüp var, böreği sıcak tutsun diye.
Hadi peynirli. Bu kıymalı olan abinin ayrı bak abi.
O ayrı, bu ayrı zaten.
Tamam.
Buna bir yarım kilo peynir veriyorum.
Tamam abi.
Yok yanına da.
Yusuf abi.
He baba.
Bak olmaz olmaz da ben yine söyleyeyim. Bunun önüne bir gölgelik yapman lazım. Bu sıcak ya.
Tamam. He.
Gaz basınçtan genleşir, patlatır.
Aslında. Tamam dayı.
Allah etmesin yani olmaz olmaz da.
Tenteye tam açmamış. Gölge düşüyor.
Ondan dolayı söyleyeyim.
Dur şunu açtım.
Sana bir şey olmasın maksada.
Olur abi. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Peynirli bir de ayran.
yüz on lira abi.
Arkadaşlar şimdi güneş direkt vurduğu zaman güneş altında gaz genleşmeye başlar sıcaktan.
Vereyim mi bozuk?
Adana da çok sıcak yani. Gerçekten sıcak. O gazın genleşmesi e, yeni gelen bir tüpün patlamasına neden
seksen.
Bir buçuk kilo mu alıyorsun abimle?
olabilir.
Evet.
Riskli bir iş yani. Öyle söyleyeyim. Olmaz olmaz da yine Allah etmesin. İşte başa gelir yani.
Tamam.
Oy oy oy. Oh. Telvani bura nasıl? Bura Bakım Yurdu Caddesi aga.
Hadi baba peynirli.
Bu cadde Çetinkaya'nın arka tarafına düşüyor.
Haydi baba. Bir ben şeker olsun baba.
Şurada havaalanına çıkıyor bu yol. Tam karşı havaalanı.
Abi afiyet olsun. yüz yetmiş.
İyi yoğunluk var ama ha burada.
Oradan otuz lira. Afiyet olsun baba. Görüşürüz bakalım.
Kardeşim sen ne var?
Abi porsiyon
Vallahi Yusuf abinin işi kolay değil gençler.
doksan lira abi.
karışık fiyat aynı. Karışık fiyat aynı.
Ama fiyat gerçekten çok uygun. Yani seksen liraya bir porsiyon börek yiyorsun ve gerçekten doyurur ortalama bir kişiyi. Biraz böyle obursan hadi bir, bir buçuk porsiyon banko doyurur. Ha, yüz elli liraya ortalama doyarsın. yüz elli liraya döner yok abi. Dönerci bile şu an iki yüzden başlıyor. yüz seksen, iki yüz.
Selamünaleyküm. Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam.
Hoş bulduk. Bizi böyle alacağım. Hemen peynirli Peynirli.
Bu arada bu caddede yola park etme olayı çok fazla.
Kıymalı Ben sana güzel.
Yol neredeyse tek şeride düşmüş. Tam karşıda Doğan Kaymak var ha. Kapalı herhalde ora.
Adına buradan adam da var.
Bak Yusuf abi yeni tepsiyi getirdi.
Bak şimdi abi kaç dakika sürecek bitmezse.
Ama kıymalıyı bayağı beğendim. Değişikliği güzel yapmışsın reis.
Afiyet olsun abi.
Yani gerçekten dikkate almışsın, onu söyleyeyim.
Abi biz tüm yorumları dikkate alıyoruz.
Yarım kilo mu geldi o? Bu yarım kilo abi. Ben de yarım kilo alayım ya.
Olur baba.
Ya fiyata zam yapmamış bu arada arkadaşlar adam. Aynı fiyata veriyor. Kıy
iki bin elli yılına kadar aynı fiyat abi.
ne kadara?
iki bin elli yılı.
iki bin elli.
Bak yukarıya da astık tabelayı.
<laughs> Hani nerede?
Aa yukarıda yukarıda.
Dur bakayım. Lan nerede lan? Tabelayı göremedim valla. Ha şuraya mı diyor? Bak şurayı diyor. Şurada yazıyor da böreğin kilosu üç yüz, porsiyon seksen. Biz ucuz satmıyoruz, onlar pahalı satıyor yazmış. Harbiden doğru olabilir. Yani çok ee, yani şöyle söyleyeyim bak. Bu adam mesela ürünü güzel, fiyatı da uygun gerçekten. Ama kimi yerlere bakıyorsun yani ürünü de kötü, fiyat da absürt. Yani insanlarda şöyle bir algı var. Pahalı ürün iyidir. O yanlış bir algı.
Aynen öyle bir algı var he.
Yani pahalı ürün her zaman iyi olmuyor. Ucuz ürün de her zaman kötü olmuyor.
Yok, benimle beraber.
Mesela bu adam burada sürümünden kazanıyor arkadaşlar.
He iki yüz abi.
Tamam.
Ha, bu adamın olayı burada sürümünden kazanmak.
Abi herkes yesin ya. Aynı böreği sekiz yüz liraya satan var ya.
Maalesef öyle.
Ve abi her malı kendi ürettiğini söylüyor yani kendi çiftliğinden.
Tepsi bitti bile yazıyor. <laughs>
Evet abi. He yarım kilo. Seninki abi.
Benim ben beraberiz abi.
Beraber misin?
Tamam.
Tamam abi.
Vallahi adam tepsiyi yarıladı be. Bir de her gelen böyle azalmıyor ha gençler.
Abi lira ver abi.
Her gelen yarım kilo, bir kilo. Çünkü fiyatı gerçekten uygun.
Çatal bıraktın baba. Buna gerek yok çok ya.
Ya fiyat o kadar bir algı oluşturuyor ki ben geçen geldim üç buçuk kilo börek aldım.
elli T L ver abi.
Evde sekiz kişi falandık. Ve bitti hepsi bu arada, onu da belirteyim.
Hayırlı işler olsun.
Evet abi.
Bu kimin Yusuf Bey?
O da benim paketim.
Ama hiç kıymalı almadık o gün ya. Hepsi peynirliydi.
Vallahi çay ocağına doğru gidiyorum. Ee, çay vereyim gel burada iç ya.
Bizimkilerin yüzünden. Pis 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 pis.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun lan? Şşt.
Sağ ol Serkan.
Kedi, kedi mutsuz gençler.
Abi kendi tarzı.
<laughs> T R serverında doğduğu için mutsuz. <laughs>
Ver, ver ben benim yerime bak. Enes buraya bakarak ol. Hayırlı işler.
Tamam abi.
Vallahi. Sen devam et ha bak böreğin tereyağını göster.
Dayıcım hayırlı işler.
Yakınlaştır bak baba.
Gösteriyorum ne? Pakete mi gidiyorsun?
Hemen geliyorum.
Tamam dayım, kolay gelsin. Yusuf abi pakete çıktı gençler. Vallahi adam kendi işi gençler. Her şeye koşturuyor işte ha. Kolay değil yani. Pakete de gidiyor. Börek de kesiyor. Öyle mi dayı?
Aynen öyle abi.
Bir bak bakayım bu nasıl reis?
Özgür.
Kapağı kaldır ha. Üst kapağı.
Alo.
Abi ver böyle.
Tut öyle dayı.
Full böyle.
Bu nasıl?
İçi böyle abi. İçi full.
Oo.
Et.
Bu arada bu eleştiriyi ben yaptıktan sonra <laughs> değiştirdiler. Bayağı da güzel olmuş. Fark ettiyseniz kıymalıyı bitirdim, peynirliyi bitir, yani artık fullendiğim için bitiremedim. Peynirli de güzel. Peynirlinin lezzeti sabit zaten. Onda değişikliğe gitmemişler ki bence gitmesinler, güzel. Kıymalının içi, iç harcında ben biraz arttırma yapın dedim. Yapmış adam abi, helal olsun. Dikkate alıyor yani adam. Allah Allah. Bak bak bak.
Hazır mısın abi?
Şu renge bak ya. Renge bakıyor mu chat? Bak bak.
Şelale.
Ağam bu ne, kadraja sığmıyor. <laughs> Daha uzuyor ha gençler.
Tamam.
Adam tavana geldi ya bak. Adam tavana getirdi. <laughs> Daha kaldıramıyor yani. Ağam sen ne yapıyorsun? Bu ne peyniri ya böyle?
Bu özel peynir abi. O işin sırrı.
Özel. Söylemiyor abi.
Peynir, peynirlisi fazla olacak.
<laughs> Aga tavanı gördü yani ha peynir. Gözünüzle gördünüz. Daha yani kalkar, daha tavana geldik yani. Şuraya geldi, daha kaldıramadı peyniri. Abi kolay gelsin. Eline emeğine sağlık.
Abi Allah'a emanet. Görüşürüz, saygılar.
Hayırlı işlerin olsun.